Bu bitti mi tasarım?
Yani bitmek üzere. Şöyle olacak en son. Kalanlar şuralarda var.
Bunlar kitap ayırıcı.
Evet. Burada çeşitlerimiz var.
Çok güzel olmuşlar ya.
Evet.
Çok şirin.
Cıvıl cıvıl. Bak
Çocuk taş boyama bölümümüz. Karaburun'dan topladığımız deniz taşlarını boyuyorlar.
Maşallah size. Elinize sağlık. Hangisi sen boyadın? Çilek mi yaptın? Ama çok güzel olmuş ya.
Hem çocuklara hem yetişkinlere karma eğitim veriyoruz. Fırınımız da var. Yaptığımız çamurları fırında yeme içmeye uygun hale ya da evimizde dekorasyon olarak kullanmaya hazır hale getiriyoruz.
Beğendiğin var mı Ervan? Beğendiğin var mı? Hepsi çok güzel. Bekliyorum. Heyecanla bekliyorum. Elinize sağlık. Hepsi çok güzel. Çok profesyonel gözüküyor hepsi. Fonlar harika. Fonlar da harika, uyum da harika. Başarılarınız daim olsun. Görüşmek üzere inşallah.